Hanımefendiler, beyefendiler, saat 14. Ekrem Açıkel'le haber masası hız kesmeden devam ediyor. Twitter etiketimizi biliyorsunuz. Bana göre mesajlarınız geliyor. Birazdan onları seslendireceğim. Ama bugünün majör haberlerinden birisi o da. Şimdi depremzedelerin oy kullanması risk altında mı diye dün sormuş, sorgulamıştık. Bugün dün işaret fişeğini attığımız meseleye biraz daha yakından odaklanalım. Üniversite öğrencileri ne olacak? En az 3 milyon birden yüz yüze eğitime geçilirse, birden finalleri okullarda, fakültelerde yapacağız diye seçime kısa bir süre kala gençler şehirlere çağrılırsa nerede nasıl oy kullanacaklar? Evet bakıyorum ve Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay şu anda canlı yayın konuğumuz, ona danışacağız. Kadem Bey, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sesim ulaşıyor değil mi Güven Kadem Bey?
Evet, duyuyorum.
Evet, ulaşıyor.
Gayet.
Ne dersiniz? Girizgahını yaptım ama izin verirseniz tekrar edeyim. Birden uygulamalı bölümler, tıp gibi, diş hekimliği gibi bölümleri bir yana bırakırsak eğitim fakülteleri, fen edebiyatlar, kamu yönetimi, iktisadi idari bilimler fakültesi. Yani ben Trabzon'da oturuyorum ama Antalya'da okulum var. Şimdi oyu Trabzon'da kullanacaktım, gelin sınava dediler. Ya da Antalya'da kullanacaktım, KTÜ'de okuyorum, gel sınava dediler. Biz risk altında mıyız üniversite öğrencileri olarak?
Evet, doğal bir afet yaşadık. Ancak bu doğal afetin büyük felakete dönüşmesinin sebebinin bir eğitimsizlik olduğunu, liyakatsızlık olduğunu, rant politikaları olduğunu, merkezine insanı koymayan anlayışın olduğunu hepimiz şahitlik ettik. Ve şimdi görüyoruz ki yine ilk gözden çıkarılan gençlerimiz, ilk gözden çıkarılan eğitim, itibardan tasarruf yapmayanların eğitimden tasarruf yaptığını, sanki zor günlerde bozdurulacak akçeymiş gibi önce eğitimden tasarruf yapıp eğitimi harcayıp gençlerimizi unutup gençlerimizin geleceğini maalesef ki bu konuda zor durumda bırakanlar kendi itibarlarından tasarruf yapmadığını görüyoruz. Bakın, ülkedeki bütün yurttaşların en temel sorunlarından biri nedir biliyor musunuz Ekrem Bey? Belirsizlik, umutsuzluk.
Değil mi?
İnsanlar umutsuz, güvenmiyorlar. Devlete, yani verdikleri vergiler doğrultusunda yine kamuya, insana dönecek çalışmaların yapılmadığını ve depremden sonra hala 47 gün geçmiş, az önce de bir depremzede üyemiz, yöneticimiz buradaydı. Hala en temel barınma sorununun çözülmediğini, bu kadar çok plansızlık, koordinasyonsuzluk, devletin üzerine düşen görevleri yerine getirmemesi insanların üzerinde büyük bir belirsizlik ve güvensizlik oluşturmuş durumda. Aynı şey üniversite öğrencileri için geçerli şimdi.
Nedense ilk önce yine eğitim ortamları durduruldu, eğitimden tasarruf yapıldı, eğitimden ve gençlerimizden eksiltildi. Nisan ayında başlanabileceği söyleniyor. Peki Nisan ayında başlarsa biliyoruz ki nakil işlemleri 2 Nisan'a kadar yapılacak. Bu gençler az önce sizin ifade ettiğiniz gibi Edirne'de okuyorsa ve Şırnaklıysa bir gün sürecek bu yolu nasıl gidecek, gidebilecek mi? Kaydını oraya mı aldırmalı? Ya o kadar çok belirsizlik var ki tabii aklımıza şu soru geliyor. İlk önce üniversiteleri kapatma kararı alanlar. Bakın aynı siyasi iktidarda Milli Eğitim Bakanlığı okulları açacağız iradesinden bahsediyor. Ama bu ülkeye kamu otoritesi yetiştirecek, liyakatli insanlar yetiştirecek bilim yuvalarında da eğitimi durduruyor. Acaba diyoruz bilim yuvalarında, üniversitelerde gençlerin yaşanan bu süreçteki eksiklikleri konuşmalarından, tartışmalarından mı korktular? Gençlerin bir araya gelmesinden mi korktular? Şimdi de gençlerin oy vermesinden mi korkuyorlar? Yani sandıkta en demokratik haklarını kullanarak hesap sormalarından mı korkuyorlar diye tabii biz de düşünüyoruz.
Evet.
Maalesef ki büyük bir belirsizlik var bu anlamda.
Kadem Bey, siz rakamlara hakimsiniz öğrenciler bağlamında, üniversite öğrencileri bağlamında. Şimdi ben gelmeden dersime çalışırken baktım, en az 3 milyon. Yani hazırlık okuyan birinci sınıfta işte 18-19 yaş, 23-24'e kadar devam eden bir süreç. Bu kesiminde memleket meselelerine bakışının nasıl olduğunu biliyoruz. Sizce kaç milyon üniversitelinin oyu risk altında?
Evet, yaklaşık 4 milyon örgün eğitimde bir üniversite öğrencisi var. Yani 2 yıllıklar, 4 yıllıklar düşündüğümüzde açık öğretimleri de kattığımızda 8 milyona yaklaşan bir sayıdan bahsediyoruz. Ama açık öğretimler tabii kendi bulundukları illerden devam edebildikleri için biz örgün eğitim baz alırsak 4 milyon öğrenciden bahsediyoruz. Bu öğrencilerin büyük bir çoğunluğunun da sınav döneminin tam da bu seçim tarihine geldiğini de biliyoruz. Yani gençlerin hem kendi eğitim geleceklerinden fedakarlık yapması beklenecek hem de ekonomik olarak yeni bir zorluğun içerisine itilecek. Burada aslında gençlerin bu süreçteki oy kullanmasıyla ilgili gerekli tedbirleri almamak, aynı şey depremzedeler için de geçerli biliyorsunuz. Onların da oy kullanma süreçleriyle ilgili belirsizlikler var. Bu da tabii ki akla özellikle bu yaşanan felaketin sorumlusu olan ama sorumluluğunu hissetmeyenlere sandıkta verilecek bir cevaptan korktukları ve kaygılandıklarını da gösteriyor. Bakın Ekrem Bey ne yaptılar? İlk önce yurtları dediler ki depremzedeleri açacağız. O nedenle durduruyoruz dediler. Halbuki saraylar var, oteller var, Biliyoruz ki birçok binalar var, boş duran misafirhaneler var. Bunlar unutuldu, yurtlar akla geldi. Peki yurtların barınma kapasitesi neydi Ekrem Bey? 850 bindi tüm yurtlar da olsaydı. Tüm yurtlar. Peki ne kadarı doldu? 160 bini. Yani %18.8'i. Hani dediler ya güya halka, ya ne yapalım, çok büyük bir felaket var. Bir an önce yurtları kullanmamız lazım. İnsanların bir kısmını böyle ikna et. %18.8'i doldu. Demek ki söyledikleri de gerçek değildi. Yine yurtlar boş durumda. Zaten şunu biliyoruz ki üniversite öğrencileri, gençlerimiz birazcık eğer ceplerinde harçlıkları, paraları varsa nitelikli barınma imkanına ulaşamadıkları bu yurtları zaten terk ediyorlardı. Kaldı ki depremden etkilenmiş ailelerin bu yurtlarda gerçekten bir barınma sorununun çözülmeyeceği de belliydi. Aslında buradaki amaç bu ülkenin gençlerinden, sorgulayan gençlerinden, onların bir araya gelmesinden korkan anlayış bugün onların sandıkta vereceği cevaptan da korkuyor bence.
Bir oy çok kıymetli. Hele bir üniversiteli gençseniz meselelere odaklanmanız, ülkenin derdiyle dertlenmek, duruş sergilemek üniversite gençleri için bir kimliktir. Şimdi 3 milyon diyorsunuz. Çok ciddi bir rakam. Bugün Yüksek Seçim Kurulu kullanılacak oy sayısını, seçmen sayısını açıkladı. İşte 60 milyonun biraz üstünde. Tam katılım olmayacak biliyoruz ama 60 milyonu baz alırsak Kadem Bey, %10 için 6 milyon oya ihtiyaç var. Neredeyse üniversite öğrencim benim %6'lar, 7'lerde oya tekabül ediyor, oy oranını gösteriyor. Buradan söylemek kolay ama sizin ağzınızdan duymak isterim. Ne olur oyunuza sahip çıkın. Boş vermeyin. Rica ediyorum sorumlu vatandaş olarak, bu ülkenin bir genci olarak liyakat için, adalet için, üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulup kaliteli bir yaşam için taşın altına elinizi koyunuz. Siz ne der söylersiniz üniversite öğrencilerine? Onlara biraz moral de vermemiz lazım.
Evet, ya bu ülkeye yapılan en büyük kötülüğün, bu ülkenin gençlerinin, bu ülkenin insanların umudunun çalınmasıdır.
Evet.
Umudunun tüketilmesidir. Ancak büyük önderimiz, baş öğretmenimizin de söylediği gibi umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Bütün yurttaşlarımıza, çektiğimiz bütün cefalara, bütün sıkıntılara göğüs germeye, birlikte dayanışma halinde bu sorunu da yine aşacağımıza inançla birlikte davranmaya davet ediyoruz. Gençlerimize de bu noktada eğer ki oy kullanmak için gidecekleri yerlere ulaşımlarında bir sıkıntı yaşıyorlarsa, inanıyorum ki birçok siyasi partimiz, demokratik kitle örgütümüz onlara destek olacaktır. Biz de Eğitim İş olarak bu konuda yönlendirme anlamında ve mümkün olduğu kadar da destek olabilme anlamında elimizden geleni de yapacağımıza gençlerimize buradan söyleyebiliriz. Bir oy gerçekten bu ülkede çok şeyi değiştirebilir. Özlediğimiz o özgürlüğü, özlediğimiz o demokratik ortamı, özlediğimiz o demokratinin en temel öznesi katılımcılığı ve özlediğimiz o sorumluluğu, özlediğimiz o cumhuriyet erdeminin en önemli erdemi olan Liyakatı, sorumluluk duygusunu, şeffaflığı, halka hesap veren anlayışı hep birlikte var edebiliriz. O nedenle gençlerimiz, tüm yurttaşlarımız oylarına sahip çıkmalı. Benim oyumla ne olur dememeli. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi yaklaşık 4 milyona yakın öğrenci, %7'ye yakın bir oy potansiyelinden bahsediyoruz. Çok büyük bir değişimin sebep olabilecek bir sayısaldan bahsediyoruz. O nedenle benim oyumla ne değişir dememeli. Bütün gençlerimiz, depremzedelerimiz de bir kez daha bir fedakarlık yapmalı. Keşke bu ülkede bu kadar fedakarlık yapmak durumunda kalmasak ama maalesef böyle oldu. Depremde gördük Ekrem Bey, bütün demokratik kitle örgütleri, birçok kurumlar müthiş bir dayanışma gösterdi. Düşünceleri, ideolojik bakış açıları ne kadar farklı olursa olsun bu ülkenin halkı, yurttaşları deprem yaralarını hep birlikte sardı. Ama asıl sorumlu olanlar sorumsuzluğuna devam etti, liyakatsizliğine devam etti. Aslında üniversitelerin, bilim yuvalarının eğitimin eksiltilmesiyken sorun, yine ilk tasarrufu oradan yapanlar aslında burada üniversite öğrencileri, gençlerimiz, yurttaşlarımızın gerçekten bu süreçte bir dersini hak ediyor. Bir öğretmen olarak da tüm gençleri, tüm yurttaşlarımızı demokrasi, özgürlük, haklar için ders vermeye davet ediyorum.
Evet. Konuyla ilgili son ve kısa bir soru, kısa bir cevap rica edeceğim. Yüz yüze eğitime, birden seçime bir hafta kala, final dönemi Mayıs ayı, birden yüz yüze sınav yapacağız. Online gördük dersleri fakat sınav yüz yüze olacak dendi. Milyonlarca gencimizin şehir değiştirme durumu olacak. Bu kararın duyulması sizce sürpriz mi? Ben sürpriz görmüyorum. Bu hamlenin Ankara'dan gelebileceğini düşünüyorum. Bu anlamda siyasi partilerin de YÖK'ün üzerinde baskısını artırması gerekiyor. Ne dersiniz?
Kesinlikle çok doğru. Sürpriz olarak ben de görmüyorum. Az önce de söylediğim gibi ilk tasarrufun eğitimden yapılması, önce gençlerimizden eksiltilmesi, o gençlerin bir araya geldiğinde tartışmalarından, konuşmalarından korktukları için yaptılar. Şimdi de anketler var Ekrem Bey. Bu anketleri çok iyi çalışıyorlar bunlar, biliyorsunuz. Üniversite öğrencileri üzerinde yapılan anketlerde çok büyük bir farkla bugünkü sorunların kaynağı siyasi iktidarın karşısında oy kullanacağını biliyorlar. O nedenle de bu belirsizliği, bu kaosu bilerek de yarattıklarını ben de sizin gibi düşünüyorum.
Evet.
Ama ben gençlerimize güveniyorum, yurttaşlarımıza güveniyorum. Eğitim işte bu noktada üzerine düşen her türlü sorumluluğu üstlenecektir.
Kadem Bey, sizi yayından bırakmıyorum. Bu bölümü bitirelim. Şimdi Bugün 45 bin öğretmen atamasından Milli Eğitim Bakanlığı'ndan resmi bilgi geldi. Ben de bir öğretmen dosyası çalıştım. Şöyle rakamların dilini ben hızlıca bir anlatayım. Sonra size sormak isterim. Çünkü önemli veriler var. Bana 2 dakikanızı ayırmanızı rica edeceğim. Değerli üniversite, her şehre bir üniversite. Böyle alayla valayla anlatıldı, tanıtıldı, büyük vaat olarak seslendirildi. Şimdi gelinen nokta öğretmen atamaları. Yetkili bir isim olarak bu anlattıklarımı nasıl yorumlarsınız?
Evet, eğitim alanına da en temel hak, hak temelli yaklaşmamız gereken eğitim alanına da bir ticari alan olarak bakan zihniyetin yarattığı tablodan bahsediyoruz aslında. Yani üniversiteleri de bu ülkede bir para girdisi olarak çocuklarımızı, gençlerimizi bir müşteri gözüyle bakan bir zihniyetin yarattığı tablodan bahsediyoruz. Siz de çok net tarif ettiniz aslında. Hepsini atamak zorunda mı devlet? Evet, atamak zorundasın. Eğer sen bu ülkenin gençlerine adeta umut pazarlarcasına üniversiteleri alıp onları öğretmen olarak yetiştirip sonra 700 bini aşkın bir sayı, bakın bu dünyadaki 65 ülkenin nüfusundan daha fazla bir sayıdan bahsediyoruz. Neredeyse 1 milyona yaklaşacak sayı. İstihdam politikalarını doğru düzgün yapmazsan, planlamaları yapmazsan, her ile bir üniversite açtım, buralara eğitim fakülteleri açtım deyip bu gençlerimizi oraya doldurursan, sonrasında bir de ücretli, sözleşmeli öğretmen, uzman, baş öğretmen gibi yeni garabetler yaratarak ortamda daha da büyük bir kaos yaratıyorsan bu işin sorumlusu sensin demektir. Bu işin sorumlusu siyasi iktidardır. Bakın siz az önce sayıları verdiniz. Şöyle birkaç sayı da ben paylaşayım sizlerle.
Lütfen.
Şu anda 96'ya yükselmiş durumda eğitim fakülteleri ve buradan öğretmen umuduyla mezun olacak öğrencilerimizin sayısı. 280 bin üzerinde toplam öğrenci var. Her yıl 60 bine yakın gencimiz buradan öğretmen olma umuduyla mezun oluyor. 2022 yılında YÖK bir şey daha yayınladı. Eğitim fakültelerinde bu kadar büyük bir sayı varken, yığılma varken İlahiyat Fakülteleri ve Fen Edebiyat Fakültelerinde seçmeli ders alarak, bakın seçmeli ders alarak öğretmenliği ne kadar değersizleştirdiklerini görüyor musunuz? Bir seçmeli derste diğer fakültelerden mezun olanların da öğretmen olabileceğini umudunu sattılar aslında. Konuşmamın başında da söyledim. Bu ülkede yaşadığımız en büyük facia umutsuzluğa terk edilmiş olmamızdır. Bu ülkenin gençlerin umudunu tükettiler adeta.
Evet.
Bakın 100 bini geçiyor Ekrem Bey. 100 bini geçiyor her yıl öğretmen olma umuduyla mezun olan gencimiz.
Siz az önce verdiğiniz sayıları KPSS'ye girenlerin sayısı bunlar, 400 küsür bin sayı. Birçok gencimiz artık KPSS'ye de girmiyor. Neden girmiyor biliyor musunuz?
Umudu yok.
Bakın son 5 yılın ortalamalarını vereyim size. Son 5 yıla göre 100 adaydan sadece 8'i atanıyor. Ama bu da bir ortalama. Örneğin fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi temel alanlara baktığımızda %1 bile değil. Yani fizikten mezun bir gencimizin 100 gencimizden yalnızca birinin atanma umudu var. Ve sayı bu gidişle 1 milyona yaklaşıyor.
Ya.
Buradan bile uzaklaşacağız. Bakın 45 bin atama müjdesi verdiler. Tek tek kontenjanları inceledim. Bakın kontenjanlarda ilk 5 sırada yine hangi branş var sizce? Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Din kültürü ve ahlak bilgisi.
İlk 5'te, bakın ilk 5'te. Peki bireyin gelişimindeki en önemli şeylerden biri nedir? Sanattır, spordur, felsefedir. Bütün sanat derslerini, spor derslerini toplayın, din kültüründen aşılan kontenjana ulaşmıyor. Ama bizim geleneğimize bakalım Ekrem Bey. Cumhuriyet tarihini boyunca eğitim sürecimizi inceledik. Bakın Cumhuriyet'in ilk yılları. 1924'ler, 1930'lardan örnekler vereceğim size. Sanat dersleri toplam derslerin %12.6'sını oluşturuyor. Ama bugün geldiğimiz tabloda %5'ini bile oluşturmuyor. Yani sayısal olarak söyleyelim, 1924'lerde, 1930'larda 4 saatte 6 saate kadar sanat dersleri olduğunu görüyoruz. Şimdi 2 saate kadar indiğini, hatta aralarından seçin haline geldiğini görüyoruz.
Evet.
İşte burada aslında şunu görmek lazım. Sokakta kadına şiddet varsa, hayvana şiddet varsa, doğa talan ediliyorsa, rant varsa, temelinde insan yoksa, her bir yurttaşa müşteri gözüyle bakan bir zihniyet varsa bizim sorunumuz da bu zihniyet.
Evet.
İşte eğitim işte bu zihniyetle mücadele ediyor. Yalnızca bir emek ve özgürlük hak mücadelesi değil, hak ve özgürlükler mücadelesi değil, aslında bir aydınlanma mücadelesi yapıyor. O nedenle de eğitim bu anlamda en önemli görülmesi gereken ve herkesin üzerine eğilmesi gereken bir konu.
Evet. Son bir soru Kadem Bey. Şimdi bu kadar gencim mezun olduktan sonra eğitim fakültelerinden öğretmen olamıyor. Peki bu kadar gencim ne yapıyor? Az önce öğretmen grafiğinden önce bir grafik anlattım. Her yıl 50 bine yakın Avrupa Birliği'ne gitmeye çalışan, iltica başvurusunda bulunan ve son 3 yılda 32 bin gencim Meksika sınırından Amerika'ya geçip kuryelik market çalışanı olmaya çalışıyor. Bir bu, iki. Şu her tarafta pıtırak gibi sayıları neredeyse 40 bini aşan 3 harfli marketler var biliyorsunuz. Muhafazakar sermayenin önemli marketleri bunlar. Kadem Bey, Kafe zincirleri var, kahve zincirleri, marketler. Oralardaki barista, kahve demleyen genç arkadaşlarım. O marketlerin kasasında çalışan genç arkadaşlarım. Çoğu eğitim fakültesi mezunu. Asgari ücret ülkede temel ücret olmuş. 8500 liraya o iş yapıyorlar. Yanılıyor muyum Kadem Bey?
Evet, her yerde öğretmen görebilirsiniz dediğiniz gibi. Bir benzin istasyonuna gittiğinizde, kafeye gittiğinizde her yerde öğretmen görebilirsiniz. İnşaatta öğretmen görebilirsiniz. Her yıl maalesef ki kendi alanı, işi olmadığı için, becerileri de uygun olmadığı için belki de oradaki iş alanında yeterli iş güvenliği de sağlanmadığı için birçok öğretmen arkadaşımızı mesleğine, çocuklarına, gençlerine kavuşamadan yaşamını kaybettiklerini görüyoruz. Bunun da örneklerini her yerde yaşıyoruz maalesef ki. Bakın 100 bin ücretli öğretmen çalışıyor bu ülkede. 100 bine yakın sayı. Ücretli öğretmen ne demek biliyor musunuz Ekrem Bey? Asgari ücretin altında devlet eliyle, bakın devlet eliyle bugün bir berber dükkanına gitseniz, orada asgari ücretin altında biri çalıştırılsa, bunu yapan siyasi iktidarın bürokratları, yöneticileri, temsilcileri gider orayı kapatır, ceza verir.
Asgari ücretin altında kazanmak demek. Cezayı yazar.
Ama devlet eliyle 100 bine yakın ücretli öğretmen çalıştırılıyor. 45 bin öğretmen atamasını da müjde olarak açıklıyoruz. Zaten 100 bin çalıştırıyorsun ücretli. Ve bakın şuna da dikkat edin Ekrem Bey, her yıl 20 binin üzerinde emekli, istifa ve çeşitli sebeplerle zaten sistemin dışına çıkanlar oluyor. Kaldı ki bu yıl EYT ve 3600 ek göstergeyi de dikkate aldığımızda 45 binin çok çok üzerinde kişinin de sistemin dışına çıkacağını biliyoruz. Yani bu atama sistemin dışına çıkan öğretmen sayısını doldurmadığı gibi kalabalık sınıflar, öğretmen öğrenci orantısını düşündüğümüzdeki ihtiyacı karşılamaktan çok çok uzak ve bunu müjde diye açıklıyorlar. Yine bir vahim tablo ne? Bu müjdeyi kim açıklıyor? Cumhurbaşkanı açıklıyor. Milli Eğitim Bakanı nerede? Yine yetkisiz ve etkisiz bir Milli Eğitim Bakanlığı. Artık ülkede deprem anında bile itfaiyenin göreve gelmesi, askerin göreve çıkması, Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenin atanması, Sağlık Bakanlığı'nda sağlıkla pandemiyle ilgili bir tedbir alınması, her şeyi tek bir kişiden bekliyoruz. Bilim yuvaları, üniversiteler, bakın bilim yuvaları diyoruz. Üniversitelerin kendi kurulları var. Kendi kurullarının karar veremiyor. Tek bir kişi diyor ki kapattık diyor. Yurtları kullanacağız diyor, %18.8'i. Nereden baksanız tutarsızlık. Ama kaynağını biz çok iyi biliyoruz. Kaynağı eğitimsizlik, kaynağı liyakatsızlık, kaynağı Cumhuriyet dersinin eksik olması. Cumhuriyet dersi nedir? Cumhuriyet erdemi nedir? Halkına şeffaf olmak, halkına güven vermek, halkına umut vermek, umut olmaktır. Cumhuriyet dersi eksik olanların Cumhuriyet dersinde tamamlamak tüm eğitim işçilerinin boynunu borçtur.
Evet.
Biz de bu sorumlulukları hareket edeceğiz.
Kadem Özbay, Eğitim İş Genel Başkanım. Çok teşekkür ederim. Yani Öğretmen çocuğu olarak, anne babası öğretmen birisi olarak içim yana yana dinledi desem yeridir. İki küçük kızım da var. Onların öğretmenleri, sınıflarını da hatırladığımda gerçekten eğitim, eğitim. Bütün kötülüklerin ana sebebi cehaletse, cehaleti yok edecek tek şey de eğitim. Çok teşekkür ederim değerli sözleriniz, katılımınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Peki, sağ olun.
Yayınlar.
YSK'da önemli gelişmeler var.